Burası Rahma kampı. İnşallah vermiş olduğunuz bağışlarla burada AFAD ve İHH çalışması, Ümmetin Sesi çalışmasıyla pirket evlere geçiş yapılıyor. Allah'ın izniyle yapılan bağışlar vesilesiyle o çadırın zor şartlarından buraya geçiliyor. Buradaki şartlar da o kadar kolay değil. Gerçekten düşündüğümüz zaman geliş yolları çok zor. İnsanların buraya ulaşımı çok meşakkatli. Bunun için de gerekli desteği yardım kuruluşları veriyor. Sizler de inşallah Allah'ın izniyle buralara destek vermeye devam ederseniz daha güzel olacak. Rabbim izin verirse bu yardım kuruluşları bu faaliyetlerine devam ediyor. Biz de inşallah bu faaliyetler çerçevesinde insanların bu pirket evlere, en azından çadırlardan bu pirket evlere ulaşması için çalışmamıza devam edeceğiz. Rabbim inşallah sizlere de bizlere de sebat versin.
Allah razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli Çelikhan halkı, gönderdiğimiz bunlar AFAD yardımıyla buradaki fırında ekmek oluyor. Ve bizim getirdiğimiz bunlar ekmek halinde şu an. Allah nasip ederse birazdan arabayı yükleyeceğiz, götürüp kendi ellerimizle ekmekleri de dağıtacağız. Allah yaptığınız yardımlardan dolayı sizlerden razı olsun.
Allah'ın izniyle şu anda yüklemesini yapıyoruz. İnşallah birazdan bu araca yükleyip götürüp dağıtacağız. Allah Azze ve Celle yapmış olduğunuz yardımları dergâh izzetinde kabul etsin.